Günaydın. Evet, Yiğit'ten çekeceğim arkadaşlar. Günaydın. Bugün yani resmi olarak aslında ilk günümüz de, yani ikinci günümüz.
Bence de bu bizim ilk günümüz şu an resmi olarak.
Bence de dünkü <laughs> rezalet günden sonra nazar değdiğini düşünüyorum.
Ben bugün makyaj yaptıysam keyfimin ne kadar yerinde olduğunu farkında mısınız?
Arkadaşlar evet, Ali ile makyaj yaptık ki fotoğraf çekiliriz.
Farkındayım dostum.
Bugün çok güzel bir yere gidiyoruz. Büyük Çakıl mıydı?
Büyük çakıl, evet.
Heh, oraya gidiyoruz ama biz tabii ki yürümeye üşendiğimiz için arabayla gidiyoruz.
Kanka sen bizi erkenden getireceksin ha.
Ha?
Erkenden getireceksin.
Ablamlar sabah yürüyerek gitti.
Tamam dostum, getiririm. Ben de uyuyorum.
Böyleyiz. Aley kombin.
Ya arkadaşlar Yiğit, fazla Yiğit sakın boş bırakmayın. 5 dakikada bir uyuyor ya. Yemin ederim uyuyor ya. Ya bir şey söyleyeceğim, aşağı iniyorum, Yiğit uyuyor yani. Sonra bir de kanka diyor ki ben gözlerimi dinlemiyorum.
Evet, Yiğit uyuyordu.
Yalan söylüyor.
Ama nerede dokundunuz, her sözünüze cevap vermiyor muyum?
Evet, o da doğru.
Çünkü uyumuyorum
Tamam da.
Şimdi gidiyoruz ya.
arkadaşlar. Gözlerim yoruluyor benim. Yani. Gerçekten gözlerimi dinlendirmek istiyorum.
Bu arada gerçekten aşırı sıcak. Aşırı. Bu da böyle turist Ömer gibi gidiyoruz şu an.
Ben
Ve bir ev turu gerekiyordu. Bu vloga da bunu koymak istedim biz gitmeden. Şimdi burası böyle giriş, tamam mı arkadaşlar? Burada Furkan yatıyor, şimdi gösteremiyorum. Burada bir lavabo var. Burası genel olarak erkeklerin erası gibi bir şey oldu. Aley. Günaydın.
keyfim dinlenmedi.
Biz şuradayız. Ya biz full burada takılıyoruz. Burası bu arada kusura bakmayın ev biraz dağınık ama kocaman. Biraz. Sonra burada zaten manzaram. Yani bunu ilk gün de göstermiştim.
Ya nerenin manzarasını çekiyorsun? Asıl manzara burada.
Yatıyorsun manzara. Arkadaşlar burası böyle işte. Burada genelde Yiğit, Deniz abi, Furkan falan takılıyor. Biz bugün balkondaydık. Sonra buradan merdiven var. Ali açabilirsin sen videonu.
Kanka uyuyacağım ya.
Tamam, uyu. <laughs> Şimdi buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Biz bu arada 8 kişiyiz. Buradan direkt tuvalet var karşınızda. Burada böyle bir küvet var. Hiç kullanmadığımız o küvet. Sonra ben. Sonra burada bizimkilerin odası. Odayı böyle toplu bırakmışlar. Bu yüzden bu kısmı gösterebilirim. Bu kısımda da böyle. Burada İrem abla kalıyordu işte. O ama gidecek bu akşam ailesinin yanına. Gizem ablayla ablam burada kalıyor. Bunların terası efsane. Çok sıcak, çıkamıyorum ama yani şöyle bir görüntü gösterebilirim size. Antalya gerçekten hem çok sıcak hem manzarası o kadar güzel ki bunlar burada güneşleniyor. Furkan az önce çarpıldı burada. <laughs> Böyle bir manzara var. Gerçekten çok güzel. Odaları beklediğimden toplu çıktı. <laughs> Şimdi biz bizimkine gidiyoruz. Bizimki de artık toplu. <laughs> Bizimki toplu ama daha dağınık gibi. Böyle. Bu arada bunların hepsi yani bu Ali'nin, bu Gizem ablanın. Gizem abla iki odada birden kalıyor resmen. Bu benim. Burada yatağımız. Burada işte tüm eşyalarımız var. Şöyle güzel bir makyaj şeyi yapmışlar. <laughs> Eşyaların hepsi gerçekten burada duruyor. İşte bugün giyeceklerim, yarın giyeceklerim son kez. Böyle. Ondan sonra burada da yine böyle bir güzel manzara var. Bunu zaten sanırım ilk gün göstermiştim size.
Öyle ama tabii ki dediğim gibi biz burada hiç oturmuyoruz. Yani belki daha çok kalsak daha da otururduk ama hepimiz full genelde aşağıda takılıyoruz. Evimiz işte böyle dostlarım. Güzel bir evdi yani ablamlar işte bizden böyle bir gün daha sonra kalacak yani. Pazartesi günü dönecekler. Onlar akşamına yüksek ihtimalle biz direkt pazartesi sabahı falan İstanbul'da olmuş oluruz ve salı günü benim finallerim başlıyor. Bilmiyorum bakalım ne yapacağız. Size videonun ilk video editledim, hatta yüklemeye aldım. Bunu da bilmiyorum ne zaman yüksek ihtimal bir hafta sonra falan yayınlarım diye düşünüyorum. Çünkü aynı anda hem Reels'ları çekiyorum hem yine böyle TikTok'lar çekiyorum. Bir şeyler yetiştirmeye çalışıyorum. Birazcık da açıkçası kendime de kafa tatili olsun istediğimden ötürü birazcık hani böyle her şeyi çekeyim çekeyim yapmamaya çalıştım. Ama çok güzel bir tatildi yine. Bizim birazcık pestilimiz çıktı. Yani dediğim gibi ben nazar olduğunu düşünüyorum. İlk gün Aleyna'nın ateşlendi. Ben bayılacaktım. İkinci gün diş etim. <laughs> Yani ne alaka bilmiyorum. Ama benim birazcık böyle nazarı çok çabuk çekiyorum. Ya ben en azından ona inanıyorum. O yüzden diş etime işte hatta şey aldık, gargara aldık, onu yapıyorum. Sürekli iyileşmesini bekliyorum. İşte Yiğit de şimdi o bamban almaya gitti. Bakalım ona gitmeden çünkü denemek istiyorduk. Bugün bayağı yani akşam güzel eğleneceğiz diye ümit ediyoruz. Planımız bayağı var. Hazırlanacağız, edeceğiz, çıkacağız. Onları zaten hepsini göreceksiniz bu vlogda. Ama hazırlanma videosu falan filan genellikle hem TikTok'a hem de Instagram'a Reels olarak bugün video fikirlerim var. Bayağı da güzel videolar. O yüzden onları da beklemede kalın. Şu Aley'in de suluğunu alayım, giyeyim aşağı.
Bambu değil.
Bamban deniyoruz.
İyi yaptın. Herkes bir işte istersen onu.
Merhaba. Ben Furkan, güzel kızlardan bir yaş büyüğüm.
Bir yaş küçük de olabilirsin bu arada. Yani yaşına göre.
Yok, güzelliğine göre. Güzel değilse bir yaş küçüğüm.
Tamam Furkan çık. Şimdi arkadaşlar kamerayı ben devraldım. Biz bugün böyle sahil meyhanesi gibi bir yere gidiyoruz.
Gözümü çekme de.
Şimdi ben bunu çekiyorum ama bir garip hissediyorum. Sahil meyhanesi gibi bir yere gidiyoruz. Sonra biz kendimiz ayrı bir de after gibi bir şey yapacağız. Bilmiyoruz, onu konuşuruz. Yani açık çeker herhalde. Şimdi Furkan <laughs> fotoğraf çekeceğim arkadaşlar. Şöyle outfit. Furkan'ın outfit'i.
Vale outfit'i.
Tamam, ben şimdi Furkan fotoğraf çekmeye gidiyorum arkadaşlar. Hadi bye. Evet arkadaşlar, biz şimdi çıktık. Ayça'nın YouTube kanalındayım.
Aley benim için tüm vlogu çekiyor yani çok şükür gerçekten. Çünkü unutuyorum.
Furkan gel, outfit check yapacağız.
Hem Instagram'a hem buraya unutuyorum dostlarım.
Ben böyle siyah bir mini etek giydim. Ayça da böyle pembe Zara elbisesini giydi.
Pembiş.
Yiğit de böyle Yiğit.
Yiğit. <laughs> Ama Yiğit'in değil mi o?
Araba geliyor. Evet Yiğit'e değil, ben de öyle biliyorum.
Bir tek bu.
Ha, okey, tamam.
Bir de ayakkabılar.
Şey de Furkan da şöyle outfitini göster. Böyle giyindi.
Hepimiz böyle rengarenk olmuşuz.
Mavilenlik.
Aley full simsiyah.
Ben hariç, ben zaten hepsi bir siyahım arkadaşlar.
İçin kara senin.
Duyuyor musunuz? Dedi. İnşallah bu vlog kara çıkmıyor.
O çok iyi. O muazzam bak.
Arkadaşlar benim diş etim şişti yine.
Hiç New York ile alakası yok.
Bu sefer de şu anda buz tutuyorum.
Suların karışımı içtim ben, evet.
Ben
Hafif
Yemeğe başıma gelmeyen
öldüm.
mavimsi böyle bir şişesi abla.
kalmadı bu tatilde ama şu an saatlerimiz
Yeni nerede? Tekirdağ mı bir göbek çıkartmıştı o da.
çok aydınlık
O da bir göbek
Efe Göbek var.
telefonum.
Efe değil
Şu an saatlerimiz
Tekirdağ'ı bilmiyorum da Efe Göbek var.
Tekirdağ yeni çıkartmıştı.
9'a geliyor.
Repost niye yok?
Çünkü buradan giriyorsun.
Ve biz neredeyiz? Biz sahilde yemeğe geldik şu anda. Bak buraya
Furkan attım sana.
Kanka yeter. Ben sıkıldım onlar gelmekten.
Sigara da bak.
4 tane öldürdüm.
böcek avlıyoruz.
4 tane.
Sürekli her tarafta sinek var.
Allah. 4 tane öldürdüm.
Buradan sonra biz bir karar aldık. Böyle eğlence mekanına gideceğiz.
Eğlenme mekanlarına gideceğiz.
Aley burada, Furkan burada.
Merhaba arkadaşlar. Ben bugün beni burada çok görmüş olabilirler yani.
Bugün Aleyna vlogu devraldı çünkü ben unuttum.
Ben arkadaşımın işini yapıyorum.
Menajeri.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Menajeriyim.
Selam bu arada.
Selam bu arada.
Ya Furkan, ben çok yakışıklıyım.
Ben çok yakışıklıyım.
Of. Yiğit Bey burada.
Abla çekemiyorum ki.
Çok açız arkadaşlar ya.
Ne yiyorduk biz?
Hani böyle bir açlık yok. Saç kavurma.
Tamam.
Canınız çekmesin, kusura bakmayın ama.
Neyse ondan yiyeceğiz. Ha? Evet, onun gibi oldu. Deniz abi burada.
Sen kaşınıyorsun ama.
Gizem abla burada. Buraya baksanıza.
Ölmek istiyor. Sarımsak yemiyor musun? Ölmek istiyor.
Sino, İrem abla burada bunlar da.
Şerefiniz.
<laughs> Ve hala sinek var her yerde.
Aa ben böyle içeri soktum lan, içeri içeri.
O geri tezmesi ya.
İçine içine bak.
Nasıl? Oğlum bir
Ya bunu da böyle
Ben bir tane daha gidip söyleyeceğim
tane
tutuyorum.
size.
Gargara falan aldık. Nasıl oldu anlamadım.
Bekle çıksın alacağım ben onu.
Neyse, bunların hepsinin bir işareti var.
Sen rahatta kal.
O da nazardır arkadaşlar. Şimdi yemek bekliyoruz.
O ışığa gider oğlum.
Ondan sonra tekrar açacağım zaten.
Işığa gidiyor adam. İyi bekle çıkar o.
Açmayabiliriz. <laughs> Unutmazsak inşallah. Bugün daha 2 günümüz var yani, o yüzden daha eğlenecek çok günümüz var.
Aynen çit yap onu ölsün.
Öyle.
Dur.
Öldürürken.
Sarı gözüküyor ya.
Kanka bilmiyorum ama çok.
Dostlarım selam. Şimdi bugün artık son günümüz ve size vlog çekiyorum. Daha doğrusu son günümüzü göstermek istiyorum. Tırnaklarımı çıkarttım. Burada hala simler duruyor. Bugün son kez artık şimdi denize gideceğiz. Akşam otobüsümüz var şöyle. Babamların yanına Muğla'ya geçiyoruz. Onlar Muğla'da. Ondan sonra da oradan artık İstanbul yolcusuyuz. Evet, sesim değişti. Gözümde de arpacık gibi bir şey çıkacak sanırım. O yüzden sabah önlemimi alıp hemen şey yaptım. Çay pansumanı yaptırdım. Şimdi de güneş kremi falan filan sürdüm. Bu tatilde doğru düzgün güneş kremi sürmedim yüzümü hariç bu arada. Unutuyorum sürekli, ne bileyim. Şimdi şarjımı da alıp musluğumu da alıp gideceğim.
Bugün İnce Boğaz'a gidiyoruz sanırım. İnce Boğaz'a ya da Büyük Çakıl ikisinden birine gidiyoruz. Bakalım sizi de oraya götüreceğim. Şu pastelin bu 343 numarasını süreceğim. Tırnakları çıkarttım çünkü artık birazcık böyle takılmaya başladı biliyorsunuz. Ben o tarafları çok sevemiyorum. Şimdi hemen saçım şey biraz takılmaya başladı. Ondan sonra ben de dedim ki Ayşe dedim çıkart. Çünkü bir tanesini yanlışlıkla <laughs> Yiğit yanlışlıkla çıkarttı bir tane tırnağımı. O yüzden dedim ki hadi birini çıkarttın diğerini de çıkart. Post attım bu arada. Şimdi ben yine köpkeli çantamı alıp çıkacağım. Başka bir şeye ihtiyacım yok sanırım. Şarj aletimi de koyayım. Bugün işte böyle hem son günümüz hem de dedim artık bu 2 günlük yani aslında 4 günlük vlogu, 4 günlük tatil 2 günlük vlog halinde paylaşacağım. O yüzden şimdi siz daha zaten diğerini pazartesi günü izleyeceksiniz. Ben de bunu editleyene kadar cuma anca izlersiniz diye düşünüyorum. Öyle. Bu arada odayı en son valla her yer, odanın son hali bu şekilde. Sadece yatağı topladım. Her yer her yerde şu anda yine. Ama artık çıkıyorum. İrem abla gitti dün ailesinin yanına. Onların o yüzden boş burası böyle. Bu arada dün biz eve gece 4'te geldik. Şaka değil. Yani size tekrardan gitmeden manzarayı da bir göstereyim. Gece 4'te geldik ve gerçekten yani pestilim çıkmış gibi sesim zaten şarkılardan bağırmaktan sesim de gitmiş. Abi bilmiyorum. Döndüğüm gibi de finallerim başlıyor. Yani döndüğümün ertesi gün gerçekten başlıyor. Eve gittiğimde çalışmam gerekiyor. O yüzden gerçekten yoğun bir Haziran ayı beni bekliyor. Bakalım nasıl olacak. Şimdi geldik buraya. Aley az önce iki kere şezlong'a kırık çıktı.
Arkadaşlar bakın bu beach'te benim canıma kastediliyor. İki kere şu başıma şey düştü. Ölebilirdim.
<laughs> Diyor ki insan abi sinirlenmeye başlıyorum.
Ama evet en son tabii abinin suçu yok ama yani şezlong da kırık yani. Diyorum ki abi kırık. Bana diyor ki ya sen bana güven dedi. Ben de şak diye düştüm arkadaşlar bir daha yani.
İnsanlara güvenim ektedir.
Yani.
Arkadaşlar şimdi denize gireceğiz. Bekliyoruz. Bugün bayağı kalabalık. Bizimkiler burada. Yani şu an takılıyorlar. Furkan burada. Yani bayağı kalabalık. Güzel. İnşallah deniz o kadar soğuk değildir. Çünkü bir önceki de çok soğuktu. Hazır mısın girmeye? Hadi. Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Bye bye guys.
Bay bay kaç.
<laughs> Dostlarım size şimdi sonundan sesleniyorum. Şöyle bir şey oldu. Biz iki farklı, ya Antalya Kaş'ta iki farklı havalimanı işte otogar varmış. Biz de önce 2 dakikalık mesafedekine gittik. Sonra abi dedi ki buradan dedi gidiş yok. Sonra Deniz abi tekrar geri aradık. Sonra bu 9 dakikalık yeni açılmış olana getirdiler bizi hemen. Şu anda bekliyoruz. Biraz atıştırmalık, magnet falan filan bir şeyler aldık. Öyle yani şu anda da otobüsün kalkmasını bekliyoruz. Annemleri oradan alacak. O kadar bekliyorum valla, ben böyle <laughs> çok yoruldum. Yolculuğumuz başladı dostlarım. Ne yapıyor sen? Bir şeyler yapıyor bana.